Tebrik ediyoruz tabii. Çok önemli maçı kazandılar. Maçın ilk yarısına baktığımızda devreye biz belki 3 farklı skorla da girebilirdik. Ama maalesef çok net pozisyonları gole çeviremedik. Deplasmanda Altınordu takımını eğer bunları çeviremiyorsan ikinci yarı seni cezalandıracağı zaten belli bir şeydi. Bunu biliyorduk. Devre arasında da bunu konuştuk. Ama ikinci yarı beklediğimizin daha altında oynadık. Hak ettiğimiz bir mağlubiyet aldım diyebilirim. Çok üzgünüz. Hem playoff şansımızı çok zora soktuk hem de aşağıdaki düşme potasıyla aramızdaki puan farkı biraz daha eridi. Bundan sonraki maçlar çok daha zor olacak. Bu maçı çok çabuk unutup önümüzdeki Balıkesir maçına odaklanıp bir an önce bu sıkıntılı ortamdan çıkmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Dediğim gibi tekrar rakibimi tebrik ediyorum. İnşallah <laughs> en kısa zamanda biz de toparlanırız bu şekilde. Çok sağ olun.